İnanmıyorum. Ya şimdi Arzu kendi elbisesini kendi diken mandıra sahibi bir avukat mıymış? Ay sus Ajlan sus. Hem de iki yavrusunu İclal denen kayınvalidesine kaptırmak üzere.
Sus Ajlan. Zaten sinirim bozuk.
Ay zordur Diloş Hanım, bilirim. Ay ben aynı sebeple üç ablamı yatırdım. Ama biliyor musunuz zamanla alışıyorsunuz yokluğuna. Şunlardan iki tane alın. Yani yarım saat sonra böyle mikrodalga fırına böyle kardeşim deyip sarılırsınız, yemin ediyorum. Arzu geliyor galiba, bak sakın belli etmeyeceksin. Ay tamam Diloş Hanım, merak etmeyin, bu bizim sırrımız.
Merhaba Arzu.
Merhaba. Oo aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Diloş Hanım, Arzu geldi. Sofraya üç tabak daha koyalım.
Ajlan, sen gidip buzdolabından herhangi bir şey alsana.
Ben sana belli etmeyeceksin demedim mi?
Arzu, nasılsın?
Ay abla çok heyecanlıyım. Bugün benim hayatımda bir dönüm noktası olabilir.
Ay, içine doğuyor kızım.
Ay Diloş Hanım, sütle peynir bitmiş. Tamam. Ay, neyse ki Arzu var. Arzucuğum bize 200 litre süt, 2 ton peynir sızın mandıra.
Ajlan, ben sana ne dedim demin canım?
Ay ama Diloş Hanım ya böyle yapmayın. Ya konuşma özgürlüğümü elimden alıyorsunuz. Ya sizi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim. Arzucuğum benim davayla sen ilgilen.
Ajlan!
Ay bari sökük bir eteğim var, onu dikeydim.
Ajlan! Arzu, daha daha.
Abla ne yapıyor bu manyak?
Tamam Ajlan, ben takarım o ampulleri. Arzu, daha daha.
Ay abla aslında sana söylemeyeyim diyordum. Ama yani rol kesinleşsin o zaman söyleyecektim ama. Ay, ay hoş geldiniz, günaydın. Demek bu kadar etkilendiniz. Sabah sabah adresimi bulup geldiniz. Ay buyurun, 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 buyurun. Hani siz demiştiniz ya ortaya bir karışık diye, ben hazırladım ona.
Behiye, Behiye, kahvaltım nerede? Hadi daha mandıraya gidip inekleri göreceğim, oradan da adliyeye gideceğim Behiye.
Günaydın. Bana malikanenizi açtığınız için çok teşekkür ediyorum. Kırklareli'nin bu temiz havası bana çok iyi geldi. Ve gelininiz Halide'yi nasıl alt edeceğimi düşünürken mışıl mışıl uyumuşum. Kahvaltım hazır mı?
Hemen getiriyorum. Kardeşim size emanet. Ha bizim ailede de hiç yoktur böyle anormallikler. Nereden çıktı bu bilmiyorum ki.
Günaydın Arzu.
Nasıl? İyi çalışmış mıyım rollerimi? İsterseniz Halide'den de bir kuple oynayayım. Onu oynamadım.
Yok yok, gerek yok. Ben seni almaya geldim.
Ay bu ne hız? Yani şimdi ben seçildim mi?
Evet Arzu.
Ben demiştim Arzu Parlaklar ölmez diye. Bekle beni İstanbul, geliyorum. Çekimler nerede olacak?
Çekimler Bakırköy'de olacak.
Tamam canım, benim için fark etmez nerede olursa olsun. Yalnız yatacak bir yer lazım bana.
Sen hiç merak etme. Kendine ait küçük huzurlu bir odan olacak.
Ay çok güzel. Ben çıkıp eşyalarımı toplayayım hemen.
Yok yok yok, hiçbir şey almana gerek yok. Biz neye ihtiyacın varsa oradan alırız.
Vay be, ne büyük prodüksiyon. Ama zaten Arzu Parlak'a da bu yakışır. Ablacığım, seni böyle bırakıp gitmek istemezdim ama bak görüyorsun bu fırsat kaçmaz.
Kaçmaz Arzu, kaçmaz.
Seni çok özleyeceğim.
Asıl ben seni özleyeceğim.
Bak, ziyaretime sık sık gelin, tamam mı? Çocukları da getir. Orada teyzelerini görsünler, gururlansınlar. Burada dönüp arkadaşlarına hava atarlar.
Tabii tabii.
<laughs> Ay ne centilmen yönetmen. <laughs> Ablacığım kendine iyi bak, eniştemi de öp.
Öperim öperim. Sen bir an evvel iyileş de.
İnşallah. Ne?
Yönetmen mi?
Allah! Bunlar beni film çekme vaadiyle kandırıp tımarhaneye götürecekler.
Ne filmi? Ne filmi Arzu?
Dilek Hanım, yardımınıza ihtiyacım var. Kardeşiniz çok akıllı bir kadına benziyor. Eğer sizin yardımınız olmazsa onu yakalayamayız.
Allah! Allah yardım et! Beni götürecekler, sakla beni ne olur.
O kadar emin olmayın. Efendim? Tamam, hemen geliyorum. Arzu, abla bana yardım et diyor. Görüyorsunuz işte bir tek bana sığmıyor.
Oh nihayet.
Arzu, Arzu.
Ha.
Yardım etmek isterim ama yani benim de yapabileceğim şeyler sınırlı. Senin tıbbi yardıma ihtiyacın var.
Ay abla ne tıbbi yardımı. Aşağıya atlayacağım, pencereyi açamıyorum. Gel şuna bir el at.
Arzu, kaçmakla bir yere varamazsın. Doktorumla konuştum. Bu senin durumun çok basit bir vakaymış ve tedavisi de çok kolaymış. Şöhret olup ondan sonra o şöhreti kaybetmeye başlayınca istedikleri gibi güzel roller bulamayan oyuncular da çok görülürmüş. İşte sen de aynı şeyi yapıyorsun Arzu. Yani istediğin rolleri bulamadığın için kafanda roller yaratıyorsun. İclal, Şehnaz, Halide, bütün bunlar senin kafanın içinde yarattığın roller.
Ay abla ne demek kafanın içinde yarattığın roller? Allah Allah. Onlar benim kafamın içinde yarattığım değil, yönetmen Kadir Teksöz'ün yarattığı roller. Al bak. Kaç gündür kafayı yiyorum. Gece gündüz uyumuyorum da şuradan bir rol kapayım diye. Bizim yönetmen kafayı yemiş, kendini doktor sanıyor. Hatta o kadar yemiş ki kendi arabasını satıp gitmiş ambulans almış.
İclal, Şehnaz, Halide, bunlar gerçekten de bu senaryoda varlar. Ah, bak hizmetçi, hizmetçi Behiye yani ben. <laughs> Ben bak beni gördün mü? <laughs>
Abla kafayı mı yedin? Onlar gerçek değil, rol o rol.
Ha? Bir daha söyle.
Rol o rol, gerçek değil.
Bir daha söyle.
Rol o rol, gerçek değil.
Ben de seni seviyorum.
Abla gözünü seveyim, bir daha bir tarafların açık uyuma.